Merhaba, merhaba arkadaşlar.
Merhaba
Bugün kanalımızı açtık. Bu ilk videomuz. Merhaba. Şimdi sizlere ilk videomuzu dedektif oynayacağız.
Dedektif oyunu oynayacağız.
Kaybedene soğan.
Soğan yiyecek. <laughs> Bakın. Size yakından göstereyim.
Yani bu kartları hepsini bitireceğiz. Dedektif oyunu bilenler vardı şimdi.
Hadi başlıyoruz. Bir tane aldım.
Ama bakmadan yap. Çünkü ben bu oyunu herkesi geçerim. Tamam.
1-0 Rejin önde.
Evet, ben öyleyim.
1-1. Çok yakın, çok çok.
Yani
Şu anda çok heyecanlıyız.
Hayır. Çünkü çalışmadayız.
<laughs> Beni geçti lan.
2-1 Azra önde. 3-1 Azra önde.
Arkadaşlar ben herkesi yeneyim. Ben tamam.
3-2 Rej. 5-2 Azra önde Rejin azıcık kaldı yani.
Yani ben bu oyunda iyiyim. Hiç kimse beni geçirmez.
Buldum.
Ama hayır, o değil. Budur. Bakın benim kadar. Ama arkadaşlar beğeni takip edin. Bir tane video
Arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayın.
Onu da biz beğenmiş.
Abone olmayı unutmayın.
Şimdi çok zorlanıyoruz.
Ne zorlanması ya, bu bana pis düştü.
Sana kolay.
Çok kolay, çok kolay. Azra'nın önünde var. Hadi.
Söylemesen daha iyi olur Tuana.
Söylemiyorum bebeğim. Süper, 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 süper.
Eskiye dalıyoruz. Dalmasın o gözler. Bugün günlerden o. Herkes hayatta.
<laughs>
Dalıyoruz. Dalmasın.
Oha.
Kere vurduğunu üç kere vurma. Bizim de ama kutkumuz var.
Buldum biri.
Ben söyleme.
Hadi. Rejin tarafında var.
Sen söyleme Tuana.
Tamam.
Kameracı.
Benim adım Leyla. Ne? Yani yemişsin.
Senin adın Ceren, seninkisi Cemre Solmaz.
Böyle yanlış yazma.
Şimdi bak birleşen kaç puan saysana.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Maalesef birinci turu Azra aldı.
Arkadaşlar üçler var ama üçlerde
Bu arada arkadaşlar kendimizi tanıyalım. Ben Rejin, bu da Azra.
Ertunç.
Rejin Ertunç.
Şimdi ikinci gel birini buldum.
Tamam birini buldum. Hepsini söyleme. Sen ben
Eşek sen bana ne kadar kedinin bokunu.
Ay nerede dur nerede?
Eski dalıyor.
Şu an YouTube'dasınız.
Arkadaşlar ben kaybetmek zorunda değilim. Son yiyeceğim.
Ne yiyeceksin?
Arkadaşlar bunu görüyor musunuz? Bak bu şekil çok zor.
Yani.
Çok küçücük bakın arkadaşlar.
Göstereyim hatta.
Eski dalıyor dalmasın o eski.
Hadi.
Dur çok zordu.
Ben bir tanesini buldum galiba.
Ben bunu bulmuşum.
Ben hala bir tanesi de bulamamışım vallahi.
Yani
Size buradan söylüyorum. Bunu pes edelim mi?
Yok pes.
Sonda oynuyoruz.
Yok yok yok.
Çok kolay aslında görünüyor.
Bu değildir ha. Benzeri var.
Biliyorum. Burada üç şey var. Burada hiç yok. Ha ha. Çünkü bak bunu böyle bulacağım.
Hadi. Azra yanı kaldır.
Evet doğru söylüyor. Ben de bir buradan bakalım. Ben bunu bulamadım.
Sen buldun.
Hayır ben bunu bulamadım.
Bunu. Ben
Senin hangi tarafındadır?
Senin tarafında. Bu hangi tarafında?
Bilmiyorum. Benim tarafımdadır.
Bir sen göster ben de sen göster.
Tamam.
Hadi.
Göster.
Neyse hayır.
Birini buldum. Buldum birini.
Hangisi?
İşte bunu buldum burada. Aa bak burada burada.
Oha yani bravo. Nerede?
Biri burada, biri de burada.
Öndedir.
Buldum bile.
Biri burada, biri burada. Hayır, burada. Bunu saçma. Biri burada, biri burada.
Ya.
Birini buldum.
Ben de birini buldum. Azra'nın tarafında var.
Ben de. Bak biri burada, biri de burada.
Ha.
Tamam. Şimdi arkadaşlar tabağı buldum. Geriye şey kaldı. Onu da bulmak zorundayım da. Ama nerede? Biri burada, biri de burada.
Bir dakika, ben bu oyunda nasıl güçlü olmuşum? Kendimi güçlü yapmalıyım. Evet. Kendimi güçlü yapmalıyım.
Birini buldum, birini buldum, birini buldum. Birini daha var, birini daha var. Şimdi arkadaşlar çok zor bulmak için sana nasıl bulmasını o kadar basma yani.
Ay sen ne vuruyor? Tamam da biraz gittikçe güçleniyor. Bekle tamam.
Evet arkadaşlar, Azra güçlü gittikçe güçleniyor.
Lan bu öne geçti lan. Öyle bulamamışım vallahi.
Bekle, ayağını kaldırabilir misin? Bir de bana diyor.
Bak.
Hadi.
Uf arkadaşlar birini buldum şu anda.
Neyse.
Hadi. Bu son turumuz biliyorsunuz. Hadi hadi.
Biri burada, bir de burada.
Azra'nın tarafında var.
Ne yapacaklar?
Bir de Rejin'in. Hayır, Rejin'in
Ayağını kaldırabilir misin?
çok kolay.
Birini buldum. Vallahi birini buldum arkadaşlar. Ya ben nasıl oraya bakamadım.
Ya her yer var. Tek o benim tarafım değil.
Biliyorum.
Kaç tane var? İki tane kaldı yani.
Hayır, hala var.
Böyle.
Çok.
Evet sen kal.
Çok kolay.
Evet, hadi.
Hangisi bu?
Burada.
Bu değildir ha. Bu da değil. İkili.
Çok kolay.
Bir olsun.
Ayrıca buldum.
Ben de buldum.
Sen tam basamadın ama neyse.
Tam bunlar benim.
Ver tamam.
Ya Kur'an-ı Kerim bunlar benim, bir tane daha olmalı. Ya bitmiş. Ben buna kazandım ya.
Sana sonra kaz.
Ya videoda bakalım.
Tamam hadi Sen biraz şey yapmazsa kamerada belli olacak zaten.
sayalım. 10, 12, 14, 16, 18, 20,
16, 18. Sana say.
16, 17, 18 sen nasıl bir? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26.
6. Evet,
Yalan söylemiş ama neyse.
2, 4,
Rejin kaybetti, Azra kazandı.
10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. Mor kazanç.
20, dur 20.
21, 22. 21, 22, 23.
26.
He kasayı.
2, 4,
4, 6, 8, 10, 12.
Yalan söyledim arkadaşlar. Ya of.
Saat.
Sonra bir video daha çıkacağız. O da Tuana fazla karşılayacak. Tuana'nın ablasıdır Azra. <laughs> O yüzden şimdi karşınızdayım.
Şimdi Reji hepsi sonu bitirecek. Su
İki tane, iki tane.
Su içmeden. Ye ye hepsini ye.
İki tane yiyeceksin. İki tane yiyeceksin, bana ne? Kaybeden iki tane yiyor.
Ye, ye ye.
Kırılıyor.
Ana. Bu bir
Evet, bitti arkadaşlar.
Hayır bilmedim.
Ben seni bitiremem. Hadi kapatın kapatın.